Herkese selamlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuz Türkiye'de ikamet eden veya Almanya'ya çalışmak için gelmeyi düşünen arkadaşlarımızla ilgili olacak. Pek çok kişinin aklında şu kritik soru var. Acaba ben hiç Almanca bilmesem ya da çok az seviyede Almanca bilsem Almanya'da çalışabilir miyim, bir iş bulabilir miyim? Bugünkü videomuzda bu sorunun cevabını birlikte aramaya çalışacağız. Ancak videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız var. Eğer henüz değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, daha önce pek çok kez söylediğimiz gibi Almanya üretim ekonomisine dayalı bir ülke. Avrupa Birliği'nin lider ülkesi, dünyanın 3. büyük ekonomisi. Fabrika çarklarının dönmesi için, hayatın devam edebilmesi için mutlak surette kalifiye elemana ihtiyacı var. Çünkü yaşlı bir nüfusa sahip ve alttan gelen genç nüfusa ihtiyaç var. Bundan dolayı da iyi yetişmiş göçmenlere ihtiyaç var. Her ne kadar sosyal medyada mültecilerle ilgili geri göndermekle ilgili haberler duysanız bile bu kalifiye elemanları, kalifiye işçileri kapsamayan bir uygulama ve Almanya dışarıdan mutlak surette iyi yetişmiş hayatın her alanından insana ihtiyaç duyuyor. Türkiye'de başta olmak üzere pek çok ülkenin vatandaşı sosyal bir devlet olan Almanya'ya göç etmeyi düşünüyor, planlıyor. Elbette bizim ülkemizdeki pek çok insan da Almanya'da çalışma hayali kuruyor. Zira 60 yıldır yakınlarımız Almanya'dalar. Almanya bizi iyi tanıyor, biz de Almanya'yı iyi tanıyoruz. Almanya'ya göç edecek milletler içinde en şanslılardan bir tanesi de Türkler veya Türkiye'de yaşayan insanlar diyebiliriz. Peki dil bilmeden Almanya'da çalışmak mümkün mü? Arkadaşlar, bu sorunun cevabına geçmeden önce biraz Almanya'yı tanımak lazım. Almanya dil konusunda çok tutucu bir ülke. Dillerine çok sahip çıkıyorlar. Çok zengin bir dile sahipler. Hatta akademik seviyede, akademik dünyada bile bütün dünya İngilizce makaleler yazarken Almanya bu konuda hala Almanca makaleler konusunda ısrarlı davranmaya devam ediyor. Pek çok Alman İngilizce biliyor olmasına rağmen, çünkü ilkokuldan itibaren mecburi ders ve herkes İngilizce öğrenmek zorunda. Pek çok Alman İngilizce biliyor olmasına rağmen, hatta bunun yanında başka yabancı dillerde biliyor olmasına rağmen Almanca konuşulması konusunda çok ısrarlı davranıyorlar. Bu hem devlet seviyesinde böyle hem de halk seviyesinde böyle. Belki Hollanda gibi başka ülkelerde İngilizce geçerli bir dil ise de Almanya'da arkadaşlar Almanca bilmeden hayatın herhangi bir alanında çalışılması mümkün değil. Elbette ki iş seviyeleri, işlere göre de dil gereksinimleri birbirlerinden farklılıklar gösteriyor. Eğer bir şoför olacaksanız bu konuda sizin ihtiyaç duyduğunuz dil seviyesi belki A2 seviyesinde bir dil yetebilir. Veya hizmet sektöründe çalışacaksanız, bir restoranda çalışacaksanız, bir inşaat sektöründe çalışacaksanız, bir yerde kalfalık yapacaksanız ve insanlarla az muhatap olacaksanız belki B1 seviyesinde bir dil sizler için yeterli olabilir. Bazı sorular geliyor sosyal medyada. Hocam zaten Almanya'da milyonlarca Türk var. Ben sadece Türklerin olduğu yerde çalışsam, onlara hizmet etsem gibi böyle bir teklifle geliniyor. Arkadaşlar evet, burada milyonlarca Türk var ancak artık 3. nesilden itibaren insanlar, 3. nesil, 4. nesil artık Türkçeyi bırakmış durumda. Yavaş yavaş Almanca'ya geçiyor durumda. 4. nesil çocuklar şu anda ilkokul, ortaokul seviyesindeki çocuklar kendi aralarında artık Almanca konuşuyorlar. Türkçeyi az anlıyorlar, hiç konuşamıyorlar veya çok az konuşabiliyorlar. Durum böyle olunca sizin sadece Türklerle muhatap olmanız gibi bir şey söz konusu değil. Kaldı ki hayatın hangi alanda çalışırsanız çalışın mutlaka yabancı insanlar, Orta Doğulular, Afrikalılar, Amerikalılar, Avrupa'nın diğer ülkelerinden gelenler ya da Rusya veya Uzak Doğu'dan gelenlerle muhatap olacaksınız ve sadece Türkçeniz bir iş görmeyecektir arkadaşlar. Bir de üst seviyede dil gerektiren meslekler var. Anaokulu öğretmenliği gibi, Erzieherin gibi veya ortaokul lise seviyesinde öğretmenlik gibi, doktorluk gibi, Sozialarbeiter dediğimiz işte sosyal hizmetler uzmanlığı gibi, mühendislik gibi meslekler arkadaşlar ileri seviyede dili gerektiren meslekler. En çok soru da Erzieherin yani anaokulu öğretmenliği konusunda geliyor veya öğretmenlik konusunda geliyor. Hocam ben B1 seviyesinde Almanca öğrensem acaba derslerimi anlatabilir miyim? Bu bana yeterli olur mu? Arkadaşlar Belki bu cevap sizin canınızı sıkacak ama maalesef yeterli değil. Cevabımız hayır. Neden? Arkadaşlar, öğretmenlik demek sadece ders anlatmak değildir. Evet, ders anlatırken belki PowerPoint sunumlarıyla, önceden hazırlanarak ya da kalıp cümlelerle o dersi bir şekilde anlatabilirsiniz. Ancak bir öğrenci size dersin içerisinden bir konuyla ilgili veya hayatın içerisinden konunuzla ilgili bir soru sorduğu zaman bu soruyu anlayamayabilirsiniz. Anaokulunda görev yapıyorsunuz. Küçük çocuklarla muhatapsınız. Daha çocuklar gramatik bilmez, bir şey bilmez. Hayatın tabii akış içinde konuşurlar. Çocuğun tuvaleti gelecektir. Çocuk uyuyacaktır. Çocuklara oyun oynatacağızdır. Çocuklara yemek yedireceğizdir. Günün sonunda öğrenci velisiyle muhatap olacağızdır. Belki veli bize telefon açarak çocuğunun rahatsız olduğunu ve o gün gelemeyeceğini söyleyecektir. Bir başka veli o gün erken alması gerektiğini söyleyecektir. Bir başka veli bugün işten biraz geç çıkacağını ve çocuğunun kindergarten'da beklemesi gerektiğini bize telefonla söyleyecektir. Yani bizim sadece çocuklarla muhatap olmamız değil, velilerle de muhatap olmamız söz konusu. Aynı şekilde eğer bir ortaokulda, lisede, Gesamtschule'de, Realschule'de, Gymnasium'da, Sekundarschule'de, Hauptschule'de görev yapıyorsak arkadaşlar, evet dersi bir şekilde anlatsak bile, ki bu da çok zor olduğunu söylemiştim. Dersi bir şekilde anlatsak bile çocuklardan gelen sorular, veli toplantıları, öğretmen toplantıları, zümre toplantıları, okul idaresiyle olan ilişkiler, bize gelen yazılı yönergeler, iş emirleri, dersimizle ilgili kaynaklar, bütün bunların hepsi arkadaşlar Alman dilinde hazırlanmış şeyler. Durum böyle olunca öğretmenliğin sadece ders anlatmaktan ibaret olduğunu kavrarsak arkadaşlar B1 seviyesinde Almancanın da bizlere yetmeyeceğini anlayabiliriz. Türkiye'den bakınca şöyle gözükebilir. Ben uçağa bineyim, Almanya'ya gideyim. Uçağın tekerlekleri havaalanına değdiği andan itibaren problemler bitecek. Hayır arkadaşlar, burası da herhangi bir ülke. Burada da hayat devam ediyor. Burada da ev bulmak zorundasınız. Burada da resmi dairelere gitmek zorundasınız. Derdinizi anlatmak zorundasınız. Ki bürokrasinin çok ileri seviyede olduğu, dijitalleşmenin çok geride olduğu bir ülkede mutlaka her şeyi dilinizle halletmeniz gerekiyor. Bir doktor randevusuna kendiniz gitmeniz gerekiyor. Resmi daire görüşmesine kendiniz gitmeniz gerekiyor. Her şeyle kendiniz muhatap olmanız gerekiyor. Yanınızda bir tercüman taşıyamayacağınız için. Günlük hayatı devam ettirebilmek için bile minimum seviyede Almanca'ya ihtiyaç duyulurken arkadaşlar sürekli dilimizle, konuşmamızla, dinlememizle para kazandığımız, mesleğimizi icra ettiğimiz öğretmenlik gibi, kindergarten öğretmenliği gibi, doktor, mühendislik gibi mesleklerde iyi seviyede Almanca bilmemiz gerekiyor.
Dediğim gibi moraliniz bozulabilir ancak arkadaşlar yapılması gereken şeyler belli. Benim bir tezim var. B1 seviyesine kadar Türkiye'de Almanca öğrenilebilir. Ve hatta Almanya'ya göre daha da çabuk öğrenilebilir. Çünkü Almanya'da bürokratik işlemler çok uzun sürdüğü için bir kurs bulması, bu kursu devam etmesi, bitirilmesi, sınavına girilmesi, neticelendirilmesi biraz daha uzun zaman alabilir. Ve Türkiye'de B1 seviyesinde Almanca öğrenilip sertifika alınabilir. Daha sonrasında ise B2 kursu için Almanya'ya gelinebilir. Ve burada B2, C1 isterseniz eğitim merkezlerinde, isterseniz üniversite kurslarında dil öğrenimi yapılarak arkadaşlar B2 ki öğretmenlik için C1 gerektiğini savunuyorum. Seviyesinde dilimizi burada öğrenip daha sonra hayata atılabiliriz arkadaşlar. Şimdi bize deseler ki bazı arkadaşlarımız böyle istiyor, arzu ediyor olabilirler. Hadi gel, hangi seviyede dil biliyorsan bil, ben senin diline de bakmıyoruz. Hadi gel yarın başla. Farz edelim ki bir öğretmenimiz bir kindergarten'da göreve başladı ve hiç dil bilmiyor. Hadi buyur başladı dedi. Arkadaşlar o günün akşamı nasıl olacak? O gün akşamı nasıl edeceğiz? Çocuklarla muhatap olacağız. Çocuğun karnı ağrıyacak, hasta olacak belki, ilaç alması gerekecek, belki uyuması gerekecek. Yemek yerken üstüne dökebilecek. O çocuklarla oyun oynayacağız. Çocuklara sıraya geç diyeceğiz. Çocuklara otur yerine diyeceğiz. Arkadaşına öyle davranma diyeceğiz. Bu söylediğin şey çok yanlış diyeceğiz. O öyle söylenmez, böyle söylenir diyeceğiz. Çünkü küçük çocuklarla muhatap olacağız. Peki bunları diyemedikten sonra küçük çocuklarla işaret diliyle de anlaşamayacağımıza göre biz ne yapacağız arkadaşlar? Ve tek başımıza da değiliz. Orada birkaç öğretmenle beraberiz. Onlarla aynı ortamın içindeyiz. Çocuk bize bir şey söylüyor, biz onu anlamıyoruz. Biz bir şey söylemek istiyoruz ama dilimiz dönmüyor, söyleyemiyoruz. Bugünden yarına 3-5 kelimeyle bunu öğrenmemiz mümkün değil arkadaşlar. Bundan dolayı önce bir altyapı, sonra bunu pratiğe dökme, sonra bununla ilgili işte bir takım gözlemlerde bulunma, günlük hayatta bunun karşılığını bulma, daha sonra mesleğe başlama silsilesi devam etmeli. Yoksa kendimiz çok zorlanırız ve bir zaman gelir arkadaşlar pes ederiz. Hayır, ben bu mesleği yapamayacağım deriz. Moralinizi tekrar ediyorum bozmuş olabilirim ama arkadaşlar işin hakikati bu. Dost acı söyler. Sizlere tavsiyem Türkiye'de isterseniz kursa giderek, isterseniz YouTube kanalları vasıtasıyla arkadaşlar Almanca öğrenebilirsiniz.
B1 seviyesinde büyük şehirlerde bu dil sınavları yapılıyor. Sertifikamızı aldıktan sonra hem vize almamız kolaylaşır, hem işe kabulümüz kolaylaşır, hem de Almanya'da B2, C1 kurslarına kaydolarak kaydolmak için vize alma işimiz de kolaylaşır. Kısa sürede de bu üst seviye dil sertifikalarını alıp mesleğimize devam edebiliriz arkadaşlar. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Almanya ile ilgili, Almanya'da eğitime, kültüre, hayata ait konuları öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun. Almanya Eğitim ve Kültür kanalı hem YouTube'da, hem Facebook'ta, hem TikTok'ta, hem de Instagram'da yayında. Bu videoyu hangi kanaldan izliyorsanız o mecraya abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize Almanya yolculuğunuzda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.